Matematiğin güler yüzünden bir tane karmaşık sayılar videosu izledim bir saatlik. Ee, daha sonra da Mert Hoca'nın şurada iki tane karmaşık sayılar soru çözümü vardı. Bunları izledim ama bunlar o kadar zordu ki yani. Yani izleyenler varsa zaten beni anlayacaktır. Aşırı zordu. Neredeyse hiçbir soruyu yapamadım. Ya bazıları dikkat hatasından kaçtı ama bazıları cidden gerçekten zordu yani. Ee, iki senedir falan karmaşık sayılardan çıkmış soruları çözüyorum. Bu sorular kadar zor çıkmıyor. Hatta karmaşık sorulardan hep çok kolay soruyorlar. Yani bunların yarısı kadar bile zor çıkmıyor. Onun için onlar beni aşırı zorladı. Sonra geldim e, Bilgi Sarmal'ın A Y T Matematik kitabından bir test e, zaten varmış. Bir test karmaşık sayılar çözdüm. Ve gerçekten şu an karmaşık sayılar görmek istemiyorum. Onun için bir an önce yeni konuya geçeceğim. A Y T Matematik'te bugün e, Mert Hoca'dan parabole geçiyorum. Şu iki videoyu izleyeceğim. yirminci gün videolarını. Daha sonra e, belki bir iki test çözerim. Zaten konunun başı olduğu için çok test yoktur ama yine de bir şeyler çözmeye çalışacağım. Ama çok yoruldum. Zaten şu an iki saat oldu. Normalde iki saatte bu kadar yorulmazdım ama gerçekten şunları çözemedikçe sinirleniyorum. Sinirlendikçe bayağı <laughs> kötüydü yani.
Anlaştık mı? Tamam. Bu arada bu C'yi götürüp yerine yazdığımızda sağlaması muhabbetini ikinci dereceden denklemlerde konuşmuştuk. Hatırlıyor musunuz? Orada da kökle... Allah! Arkadaşlar bildiğiniz diğer tripodun ışığı düştü. Allah! Arkadaşlar bildiğiniz diğer tripodun ışığı düştü ya. Aslında burada bir tık benim de ihmalim var. Biraz böyle sallantıdaydı aslında. Monitörün arkasında duruyor.
Evet arkadaşlar, şimdi saat on iki elli bir oldu ve ben bugün toplamda üç saat elli dakika çalıştım. E, bence tam planladığım gibi değil ama yine de iyi gidiyor sayılırız. Ne yaptım? En son Mert Hoca'dan dediğim gibi parabol videosu izleyecektim. Demiş miydim gerçi hatırlamıyorum ama onu izledim. Sonra Mert Hoca'nın soru bankasından sorular çözdüm. Onun soru bankasını almadım bu arada. YouTube'da zaten soruları var, oradan çözüyorum. Bir de iki test de buradan Bilgi Sarmal'dan parabol çözdüm. Toplamda A Y T Matematik'ten yetmiş üç soru civarında soru çözmüş oldum. Sabahta karmaşık sayılardan çözmüştüm biliyorsunuz. Ee, sonra da A Y T fiziğe geçtim. Altuğ Güneş izliyorum. Bugün e, şunun yarısında kalmıştım. elli iki dakika uzun gelmişti. Dün yarım bırakmıştım. E, bunu izleyeceğim. Kepler'i izleyeceğim. Bir de soru çözüm videosunu izleyeceğim. Toplam iki buçuk video sayılır yani. E, basit harmonik harekete de yarın geçeceğim. E, bu iki videoyu da izledikten sonra soru çözeceğim. Ya egzersiz yayınlarından çözerim ya da Bilgi Sarmal'dan çözerim. Onları da şöyle göstereyim. Bu ikisinden birinden çözeceğim. Ee, bir de not alarak ilerliyorum. Onları da zaten gösteriyorum arada sizlere. Şimdi size haftalık planımı göstereyim. Ee, bu hafta Bazı hedefler koyduk kendimize. Şöyle göstereyim bir. Bir dakika, açamadım. Evet, aslında <laughs> bir sayfaya sığdırdım ama bayağı zorlayıcı olacak gibi diye düşünüyorum. Karmaşık A Y T matematikte karmaşık sayılar ve parabol konularını işleyeceğim ve bilgi sarmaldan sorularını çözeceğim. Fonksiyon ve ikinci dereceden denklemlerden de yine bilgi sarmaldan soru çözeceğim. Ee, ondan sonra fizikte Kepler'i ve bugün işlediğim konuları, onu yazmadım. Ee, basit harmonik hareketi çalışacağım. Yine bilgi sarmal ve egzersizden soru çözeceğim. Bir de çembersel hareketten soru çözümü yapacağım işte. Geçen hafta işlediklerimi tekrar edeceğim yani. Kimyadan, kimya bilenden birinci üniteyi full bitireceğim, modern atom teorisini ve orbital yayınlarından da sorusunu çözeceğim. Biyolojide sinir sistemini bitireceğim ama e, ben biyolojiye daha başlamadım zaten, ilk konu işte bu. E, hangi hocadan izleyeceğime bir türlü karar veremedim. İlk başta doktor biyolojiden izlerim diye düşünüyordum ama e, birazcık kararsız kaldım. Biyosem'den mi izlesem yoksa Selin biyolojiden mi diye. Pardon, Selin değil, Betül biyoloji. E, o da şeyden dolayı, yani bir tane konu anlatım kitabı almayı düşünüyorum biyolojide. Yani doktor biyolojiden izlersem onun kitabını alacağım. Selin, Biyo Selin biyoloji ne alaka? Betül biyolojiden <laughs> izlersem de onun kitabını alacağım. Ee, geçen gün yorumlarda biri Betül biyolojinin A Y T kitabıydı sanırım. Çok iyi demişti. Bütün şeyler, e, bütün bilgiler yazıyor demişti. Ben de şey vardı, neydi adı? Ben de Eğitim Vadisi vardı. Onda bazı bilgiler eksik demişti. Ee, onun için Selin Biyoloji'nin kitabı... Ya Selin ne alaka? <laughs> İşte Betül Biyoloji'nin kitabı çok iyi demişti. Onu alabilirsin demişti. Ben de onun için acaba Betül Biyoloji'den mi izlesem diyorum ama e, yine de muhtemelen ya Doktor Biyoloji ya da Biyosem'den izlerim. Çünkü Biyosem'de kırk iki gün, kırk iki günde bitiriyormuş A Y T'yi. kırk iki günde ondan bitirirsem tekrar başka bir hocadan da tekrar yapma fırsatım olur diye düşünüyorum. E, siz de fikirlerinizi yazarsanız, tavsiye verirseniz güzel olur. E, T Y T konusunda da yapacaklarım şurada yazıyor şöyle. Hızlı bir şekilde isterseniz bakabilirsiniz. E, ve haftanın hedefleri de e, altı gün boyunca pazar günleri ders çalışmıyorum. Geri kalan altı gün boyunca günlük on saatin üzerine çıkmayı düşünüyorum ve e, üç yüz sorunun da üstüne çıkmayı düşünüyorum. Bu soru hedefi şeyden dolayı. E, bazen böyle fark etmeden e, sağ, çalışma sürem artsın diye çalışıyorum sadece. Yani sırf çalışma sürem artsın diye ders çalışıyorum. O zaman da çok yavaş ilerlemiş oluyorum. Çok yavaş soru çözüyorum. Onun için en az bir üç yüz soru çözeyim diyorum. Normalde on saatte üç yüzden... Aa, netlemiyormuş ya. Ekrana bakmadan konuşuyorum. Normalde on saatte üç yüz sorudan daha fazla rahatlıkla çözülür ama e, dediğim gibi A Y T'de çok fazla konu çalıştığım için konu çalışmaya çok fazla vaktim gidiyor. E, onun için çok fazla soru sayısı çok fazla yukarılara çıkamıyor bu yüzden de. Bu arada bu haftanın hedeflerine aslında bir madde daha eklemek istiyorum. Ben e, YouTube'a başladığım ilk ay tam bir Ekim'de başlamıştım ve Ekim ayı boyunca gayet güzel gitmişti aslında kanalım. Ama, ama Kasım'da çok fazla video atmadım. Dolayısıyla çok fazla e, insan da, yeni insan da katılmadı aramıza. E, bu hafta şu an galiba üç yüz yetmiş altı aboneyiz. dört yüz elli abone olmaya olma hedefi koydum. Ama tabii ki bu benim yapabileceğim bir şey değil açıkçası. Sizin yapabileceğiniz bir şey. Onun için siz de bana, e, bu konuda yardımcı olursanız sevinirim. Bu hafta dört yüz elli olmayı başarırsak gerçekten güzel olur. E, beş dakikadır konuşuyorum yaklaşık. Ben şimdi derse devam edeceğim. Görüşürüz.
Tekrardan merhabalar. Ne haber, nasılsın? İyi misin? Umarım iyisindir. Keyifler de yerindedir.
Ve N artı L değerlerini tespit edip biz e, sıralama yapacağız. N artı L değeri büyük.